Evet, benim de yarışım bununla oluyor.
Nerede o, nerede o, nerede, nerede o, nerede o, nerede, neredesin Mete?
Bulduk mu? Doğru yeri bulduk mu? Ya nerelere gittiğimizi anlatamam. Az daha piste çıkıyorduk. Yolu takip edelim dedik. Az daha piste çıkıyorduk. Bu onun arabası. Amerika'ya gelince Amerika'daki en böyle hani eğlence, entertainment denilen meselelerden en önemli ayaklarından biri araba. Hani muscle car dedikleri kaslı araba, böyle büyük araba dedikleri, işte Dodge olsun, Mustang'ler olsun, işte hepsini böyle bir bütün modellerin öyle hani 200 beygirin üzerinde 300-400 beygir neredeyse güçleri olan bir takım arabalar var. Şimdi o arabaları daha böyle modifiye ederek legal bir yarış arabası haline getirip New Jersey bölgesinde daha böyle en güneyinde Philadelphia ile sınırda büyük bir yarış alanı var. Orada sürekli yarışan bir arkadaşımız var. Onun daveti üzerine geldik. Şimdi arabaları tek tek göstereceğiz. O özellikleri, işte beygir güçleri, şanzıman özellikleri, işte over dedikleri böyle hani virajı alırken böyle kafaya yapan, bir de arka tarafa alan, hepsini özellikle bunları tek tek anlatıp da böyle sizin kafanızı şişirmeyeyim diyorum. Sadece böyle eğlencelik görüntüler çekmeye çalışacağız. Öğlen arasında müsaade ederlerse belki biz bir arabayla çıkıp güvenlik arabasının arkasında kullanmaya çalışacağız falan gibi böyle güzel bir Gezi, araba gezi, arabaları, arada da arabaların özelliklerini falan anlatırız. Bir şeyler anlatırız. Hani demişler ya böyle, benim Ergin Orbey diye canımın içi, Allah rahmet eylesin, bölüm başkanım vardı. Beni tiyatroya girmeye ikna eden hocalarımdan biriydi. Onlar Türk sinema filmlerini çok işte yazarlık yapıyor, senaristlik yapıyor, yönetmenlik yapıyor. Hatırlarsınız şeydeydi. Hababam sınıfında çıldırtılan bir müfettiş vardı. Onu da oynar kendisi. Hatta o serilerin yönetmenliğini falan da yapmıştır. Onlar sinema filmi için şey derler böyle, başını iyi çek, sonunu iyi çek, araya da bir şeyler çek derlermiş öyle eskiden. Benimki de o hesap. Bir şeyler çekeceğiz, araya da bir şeyler anlatırız işte. Geziyoruz, hadi bakalım. Bunu çalalım, bunu kaçıralım. Çok güzel arabalar. Bak bu da asıl yarıştı araba bu. Dodge'la yarışıyor fakat bunu geçen yarışta motoru arıza verdirmiş. O yüzden yarıştan çıkmak zorunda kaldı. O yüzden şimdi GT500 ile yarışacak ama o şey, bu asıl yarış. Bak içine bak. Yani koltuk moltuk hiçbir şey yok bunda. Sadece güvenlik için barlar.
Çok kötü.
Kötü mü?
Bununla ne yapılır?
<laughs> Bununla taksi yapılır. Bununla Uber yapıyor kanka. Bak arkadaki nitroyu falan görüyor musun? İnanılmaz. Kırmızı böyle yangın tüpü gibi bir şey var. O nitro.
Çok hoş değil mi?
Evet, o da Tofaş mı? Bu ne bu?
Galiba Tofaş abi o.
Hadi canım. Kart mı yazıyor?
Evet. Kaç araba yarışıyorsa.
Amatör bunlar, çaylak bunlar.
Öyle mi abi?
Öyle gözüküyor. Arabalara bakarsan öyle abi.
Evet. Araçlarımız çıkıyor. Büyük yarış bu. Biz de 81 kapı numaralı aracın fanıyız. 81 kapı numaralı araç davetiyle geldik. Evet, yeni kameramla kendimi çekerek aynı zamanda yarışı da çekebiliyor muyum diye denemek üzere mikrofonumla, yeni mikrofonum tüylü tüylü. Ben buna pet diyorum kendisine. Evcil hayvanım benim. Yakamda taşıyorum. Rüzgarın patlama seslerini almasın diye tüylü. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler zaten biliyordur. Şu anda bilmiyorum gerçi arabaların seslerinden sesim geliyor mu ama hani deneme amaçlı ama şey bir çekimde oluyor. Bakalım. Evet, bir pistten çıkma olayı yaşandı. Yarım teker kadar. 81 Kapınoğlu aracımız.
Ve zamana karşı yapılan yarışlar olmak üzere başka çeşitleri de varmış da benim bildiklerim bu kadar. Hani size de arada bilgi babında, sadece görüntü olmasın, bilgi babında da bir şeyler söyleyeyim diye bana söylenenleri aktarmaya çalışıyorum efendim. Evet, burada böyle piknik gibi insanlar hafta sonu eğlencesi geliyorlar. Kendi araçları, yarış araçları ya burada oluyor çünkü bir sezon buradalar. Şu anda sezonun son yarışı bu. Ondan sonra kendileri arabaların arkasına takılıyorlar. Garajlarına götürüyorlar. Tamirleri, motorları. Büyük bir hobi. Yani büyükler için oyuncak misali. Evet, benim de yarışım bununla oluyor. <laughs> Arabaya çarparmışsın değil mi? <laughs> Evet, gün tamamlandı, bitti. Yarışlar bitti. Artık sıralama turlarına gidecekler. 81 kapı numarasıyla yarışan arkadaşımız derece aldı. Bir yarışta ikincilik, bir yarışta birincilik aldı. Şu anda şeye gidecek şimdi bu arkada, nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Ha, şöyle aynen. Bu şimdi podyuma gidecekler ama bugün final günü olduğu için sadece podyum olmayacak. Bütün sezonun ödül töreni olduğu için özel, kulübe özel bir, bizim katılamayacağımız bir, daha önceden haber vermemiz gerekiyordu ne yazık ki. O yüzden böyle bir ödül töreniyle bu sezonu bitirdiler. Şimdi bundan sonra tekrar Nisan ayında başlayacak bu sezon.
Belki sizin yorumlarınızla beraber hoşunuza giderse, görmek isterseniz daha özel görüntüler. Evet. GT 550 şu anda yol aldı. Dediğim gibi Nisan ayından itibaren de sizler için çekebiliriz. Mete neredesin? Sizlere bu hafta Kasım ayında olmamıza rağmen bakalım şöyle yakınlaştıralım. Bir de şöyle havayı göstereyim. İnanılmaz güzel bir hava ile beraber Kasım ayının ortasında olmamıza rağmen araba yarışı, New Jersey'nin eyalet kendi içerisinde yaptığı araba yarışından sizlere selamlar olsun efendim. Görüşmek üzere. İyi seyirler.